Bana bak Nurettin. Ben sana Münir bu evde kalırken odana kadın arkadaş almayacaksın demedim mi?
Adam bahçe kapısından girdi, ne yapayım?
Ben anlamam. Bahçe kapısını kilitle. Ben şimdi gidip babana senin konservatuvarı son sınıfta terk ettiğini, hatta daha da ileri gidip sahte bir diploma merasimi yapıp kendini okul ikincisi ilan ettiğini söyleyeyim mi ha?
Söyle, söyle, söyle. Gizlice fantezi şarkıları bestelediğimi de söyle. Ama söylemeden önce iyi düşün Gülümser Hanım, benim de Münir'e söyleyeceğim şeyler olabilir.
<laughs> Neler söyleyecekmişsin acaba Münir'e?
Şen Yuva projesini biliyorum.
Neymiş bu çok önemli konu anneciğim?
Bir doktor çocuk var. Uzmanlık sınavını geçmiş, ataması yapılmış. Sana deli gibi aşık.
Ben tanımıyorum öyle birini.
Yok sen tanımıyorsun, ben tanıyorum. Bir aydır yazışıyoruz internette.
Ne?
Senin nickine gizlice girdim. Ama önce biraz naz yaptım. Sonra bir açıldım, bir açıldım. Çocuğu sana aşık ettim. <laughs> Bak çocuğum, adı Münir Şen Yuva. Ay çok yakışıklı, uzun boylu, esprili, sadık, mükemmel bir çocuk. Aslen İstanbullular. Babasının Cihangir'de aile apartmanları var. Hakkında her şeyi biliyorum. Bildiklerimi bilgisayarda Şen Yuva projesi adı altında topladım.
Anne!
Evet, senden önce bir iki flört olmuş tabii. Olmuş ama aşkı sende buldu.
Anne sen ne yaptın?
Şöyle yaptım. Bütün konuşmalarımızı bilgisayarda çıktısını aldım. Sana getirdim. Şimdi sen bunları güzelce okuyacaksın, ezberleyeceksin. Bir tek satırını atlamayacaksın. Çünkü bir saat sonra Münir buraya geliyor. Seninle tanışmaya.
Ne?
Tamam? Bak, çok güzel oku, açık verme, çok kötü olursun.
Aa! Anne!
Sen beni biliyorsun.
Anne dur! Anne!
Hadi, hadi başla, anca yetişirsin.
Anne dur! Anne! Anne gel buraya!
İnci.
Ne yapıyorsun?
Son yazışmada demiştin ya. Gözlerini gözlerimden ayırma. Söz yüzüğünü parmağıma tak. Hiçbir şey söyleme. Onu yapıyorum şimdi. Gerçi biraz zor oluyor tabii. Yani gözlerini gözlerimden ayırmadan, yani gözlerimi gözlerinden ayırmadan parmağına takması. Ama yani dur ha. Taktım. <laughs>
Münir bu gerçeği öğrendiğinde mutlu yuvasına dair bütün fikirleri sarsılacaktır herhalde. Karısı yerine kayınvalidesiyle yazıştığını öğrendiğinde, karısı yerine karısının taklidini yapan kayınvalidesiyle flört...
Konuşma.
Ya Gülümser Hanım tamam. Tamam <laughs> Gülümser Hanım hayır. Gülümser Hanım. Gülümser Hanım.
Ne biçim bıçak öldürmüyor.
Ay, onun şaka bıçağı olduğunu bilmiyor muydunuz?
Yo, bilmiyordum.
Ya Gülümser Hanım.
Ama sen çok şey biliyorsun.
Hayır, hayır.
Seni artık yaşatamam.
Tamam.
Hayır.
Hayır, tamam lütfen, lütfen anlaşabiliriz, anlaşabiliriz.
Nasıl anlaşacağız?
Tamam, eski pozisyonlarımıza geri dönüyoruz. Ben Münir'e hiçbir şey söylemiyorum, siz de babama hiçbir şey söylemiyorsunuz.
Sana nasıl güveneceğim ben?
Ya Gülümser Hanım, bu yaptıklarınız gerçekten yeteri kadar tehdit unsuru.
Kimden öğrendin sen bunu?
Bütün proje bilgileri imzasız bir zarf içinde geldi.
Çözeceğim ben bunu, çözeceğim. Bana bak, bak bana. Eğer bir tek kelime edersen, ağzından tek bir kelime çıkarsa ve bu yüzden benim kızımın evliliği tehlikeye girerse seni yaşatmam, yaşatmam bak.
Hayır. Tamam Gülümser Hanım, anlaştık,
Hayır! Ben bunca sene devleti planladım. Bir cinayeti mi planlayamayacağım zannediyorsun sen?
Ya Gülümser Hanım, söz anlaştık, anlaştık, anlaştık.
Tamam, gel buraya. Buraya gel, kıymamı ver. Çantamı al yerden. Ver bana. Çabuk.
Gülümser Hanım, Gülümser Hanım, anlaştık.
Çabuk. Gebertirim.
Aslında sağlıklı iletişimin yolu karşılıklı konuşmaktan geçer.
Ne yapayım? Yüzüne karşı gitme diyeyim kayınvalidemin.
Yok. Yok çünkü siz bu psikolojiyle durumu çözülemez bir hale getirebilirsiniz. Karınız konuşsun sizin yerinize.
Ya bu ne kadar iyi bir fikir. Tabii siz konuşun. Yani siz konuşun. Siz konuşun. Yani çünkü sizin anneniz o. Siz konuşun. Hadi bakalım siz konuşun. Evet.
Evet.
Nay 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 na ni ri na na. Ataberk ne yapıyorsun?
Öğretmen gözle diyor. Hani? Nerede? Arı yok. Sinek var bir tane.
Gel buraya, gel. Öp anneanneyi. Al kavanozu. Al.
Bu ne?
Ne o? Arı. <laughs> Sabahleyin burada yarım bıraktığın ballı ekmek vardı ya. Aldım onu, pencerenin pervazına koydum. Arı üstüne konunca hemen yakalayıp kavanoza koyup Ataberk'e verdim.
Süpersin anneanne.
Evet. Yavaş koşma, düşersin. Bak bakalım neler yapıyor. İyice gözle aynısını yapmaya çalış, tamam mı?
Tamam.
Ay. <laughs>